Hiç elinize aldığınız bowling topunun içinde ne olduğunu merak ettiniz mi? Üretim, topun merkezinde yer alacak ağırlık çekirdeğinin hazırlanmasıyla başlar. Bu çekirdek, topun dengesini ve dönüş kabiliyetini belirler. Farklı şekillerde ve yoğunluklarda üretilen bu çekirdekler genellikle sert reçine veya kompozit malzemeden yapılır. Çekirdek hazırlandıktan sonra etrafı poliüretan veya plastik karışımı ile kaplanır. Bu kaplama bowling topunun ana gövdesini oluşturur. Malzeme sıvı halde kalıba dökülür ve çekirdeğin etrafını tamamen sarar. Ardından yüksek basınç ve sıcaklıkla sertleştirilir. Top gövdeden çıktıktan sonra torna makinelerinde hassas şekilde işlenir. Bu aşamada yüzey mükemmel yuvarlak hale getirilir ve parmak deliklerinin yeri belirlenir. Delikler CNC tezgahlarında açılır, ardından topun yüzeyi pürüzsüzleştirilir ve cilalanır. Bazı toplar farklı yüzey pürüzlülükleri verilerek profesyonel oyuncular için özel ayarlanır. Son olarak logo ve tasarım desenleri eklenir. Bowling topu kalite kontrol testlerinden geçer ve turnuvalarda, salonlarda kullanılmak üzere paketlenir.